İyilikten maraz doğar. Fazla iyilik arkadaşlar karşı tarafı size düşman eder. Şimdi bugün biraz bu konuyu açacağız, detaylandıracağız. Çünkü iyilik yaptığımızı zannederken en büyük kötülüğü kendimize yapıyoruz ve sonra da kendi sonumuzu hazırlıyoruz. Nasıl hazırlıyoruz? Bir şeyi fazla yaptığımız zaman aslında birazcık şöyle kendimize odaklanabilsek, azıcık bedenimizin bize ne anlatmaya çalıştığını görebilsek, bir şeyleri fazla yaptığımız zaman bedenimiz reaksiyon gösteriyor. Midemizde ağrılar oluşuyor, kronik. Sırt ağrılarınız oluşuyor, baş ağrılarınız oluşuyor, boyun ağrılarınız oluşuyor. Doktora gidiyorsunuz ya da doktor doktor geziyorsunuz. Size diyorlar ki bir problem yok, sıkıntıdır, strestir. Ama bir şekilde geçmiyor. Ya da ilaç alıyorsun, bir şekilde geçmiyor. Stres. Ana sebebi bunu söylüyor doktorlar. Stres, evet ya hayatım stresli diyorsun ama geçmiyor. Bazen bir şeyin neden kaynaklandığını bilmek de sorunu çözmemize yardımcı olmuyor. Eyleme geçmemiz gerekiyor. Bir şeyler demek ki rayında değil, yoluna sokmamız gerekiyor. Rayına oturtmamız gerekiyor. Bunları yapmadığımızda hayatımızda ciddi karmaşalar başlıyor. Bu da bizi rahatsız etmeye başlıyor arkadaşlar. Şimdi bugün dedim ya, iyilik ne yazık ki insana zarar veriyor. Şimdi bazen biz evlat olarak aman aileme iyi evlat olayım, aman ailemin sevgili evladı olayım, aman iyilikten vazgeçmeyeyim. Ya iyilik adı altında sınırlarımızı aşıyoruz ve aştırıyoruz. Aman arkadaşlarım zamanında işte şu arkadaşım benim yanımda şöyle durdu, bana şunu şunu yaptı. Ben de onun yanında olmalıyım. Evet, iyilik önemli, iyilik yapmak insanı şifalandırır, sana iyi gelir, diğerine iyi gelir. Bunu bir önceki videolarımda bahsettim. Haklısın. İyilik güzel bir şey. İyiliğin fazlası zaten insana zarar veriyor. Önce sana zarar veriyor, sonra karşı tarafın sana düşman olmasını sağlıyor. Bu yüzden iyiliğin bile bir dengesi var. Bunu unutmayın. İyiliğin bile bir dengesi var. Ailenizde iyi bir evlat olmak için çabaladığınızda, işte annemin iyi bir kızı olayım, kendimden örnek verelim mesela. Annemin iyi bir kızı olayım, annemin iyi evladı olayım, babamın iyi evladı olayım. E tamam da gün sonunda bu ne demek alt metinde? Annemin isteklerini yerine getirirsem annem mutlu olur ve ben de böylelikle iyi bir evlat olmuş olurum. Babamın isteklerini yerine getirirsem babam e, iyi, yani iyi hisseder, mutlu olur ve ben de babamın işte sevgili gözde kızı olurum. Babam da iyi hisseder, tamam. Kardeşlerim, işte eşim, çoluğum, çocuğum, tamam herkes mutlu. Herkes mutluysa burada bir sıkıntı var. Sen çok mutsuzsun demektir. Çünkü şunu biliyoruz, hatırlatmak istiyorum. Herkesi mutlu edemeyiz.
Amacımız birilerini iyi hissettirmek veya mutlu etmek olmamalı. Nasıl ki hayatta iyi hissetmek, mutlu olmak, sevinçli olmak varsa hüzünlü olmak, bazen canımızın sıkkın olması, bazen hayal kırıklığı yaşamamız, bazen canımızın yanması da hayata dair, yaşama dair bir şey. Yani e, her şeyi düşünün, bir annenin doğum yaptığı anı düşünün. Acılı bir sürecin sonunda önce o dokuz ay bir meşakkatli, gerçekten meşakkatli doğum süreci sancılı, sonrası muazzam. Yani dünyaya gelişimizde bile acı var. Yani acıyı hissetmeden, acıya temas etmeden iyi hissedemeyiz. Bunu unutuyoruz. İyi hissediyorum, iyi hissediyorum, şöyleyim, böyleyim, iyi hissedeceğim. Bu toksik pozitiflik arkadaşlar, bu toksik iyilik hali. Bizler toksik iyi olmayı gerçek iyilik haliyle karıştırıyoruz. Sen kendine şunu söyle. Annemin babamın evet istediği bir evlat profili var. Peki ben bunların hepsini karşılayabilir miyim? Ya da hayatım boyunca onların isteklerini karşılamaya çalışırken e benim hayatım ne olacak? Ben kaç yaşına geleceğim? Ben hayatı kaçıracağım, en güzel yaşımı kaçıracağım, en güzel zamanları kaçıracağım. Bazen benim istediğim şeyleri annem babam onaylamayabilir. Bu normaldir. Bunu kendine hatırlatman lazım. Çünkü bu da senin hayatın ya, bu hayatın başrolü sensin ya. Aslında onu ima etmek istiyorum. Amacım bunu anlatmak. Fazla iyilik yaptığımızda birilerine farkında olmadan böyle bir perde iniyor zihnimize. Olup biteni göremiyoruz ve kendimizi avutma şeklimiz ise şu oluyor. Annem mutlu olsun. Olsun onlar benim ailem. Olsun ben iyi evladım. Olsun ben iyi bir eşim. Olsun ben iyi bir babayım, iyi bir anneyim. İyi bir arkadaşım, iyi bir dostum, iyi bir iş arkadaşıyım. Yani artık oraya hangi sıfatı koyarsanız koyun arkadaşlar. Aile fark etmez. Şimdi biraz örneği aileden verdim ancak ilişki kurduğunuz kişi kimse artık. Fazla iyilik yapıyorsanız sizden fazla şeyler gidiyor demektir. Yani e, bir şeyin bedelini ciddi ödüyorsanız bu iyilik değildir. İyilik size zarar vermez, sizi kötü hissettirmez, kafanızda acaba olmaz, sizden bir şey çalmaz. Gerçek iyi olma hali budur. Ama iyiliğin, hani fazla iyi olacağım dediğinizde fazla iyi olmanın bedeli hastalıktır, mutsuzluktur, kronik mutsuzluktur. Hayatınızın bedelini sürekli ödemeniz ve hiç bitmeyen bir bedel ödeme hali vardır.
Bu yüzden lütfen şunu unutmayın. İyilik yapıyorum. Yani arkadaşım bana yanlış yaptı ama ben olsun. Bana taş atana ben çiçek atacağım. Neden? Neden? Sana taş atana sen de taş at demiyorum tabii ki. E bir şey atmak zorunda değilsin. Hiçbir şey yapmayabilirsin. Sana taş atanı görüp bu bana zarar veriyor, bunun bana dair bir zarar verme duygusu var deyip önlem alabilirsin. Dost gibi gözüken bir düşman varsa o benim dostum yine de olsun. Bizim yirmi yıllık bir ilişkimiz var. Ya ben bunu kabul etmiyorum deme. Tamam, belki ilk beş yıl iyiydi, on yıl iyiydi. E yirmi yılın sonunda karşındaki de bir insan evladı. Duyguları değişebilir, sana karşı farklı olumsuz duygular geliştirebilir. Senin bulunduğun konum onu rahatsız edebilir. Her şey olabilir. Artık seni eskisi gibi dostu gibi de görmüyor olabilir. Yani e, anlatmak istediğim şey şu. Hayata dair tek bir bakışımız var ve öyle ilerliyoruz. E bunu biraz esnetelim. Sen de değişiyorsun, o da değişiyor, herkes değişiyor. Bir yıl önceki halinle şu anki halin bile aynı değilken, karşındaki insanın değişmeme ihtimalinin olmasına inanman kadar kendine söylediğin büyük bir yalan olamaz. Ben olabildiğince şuna önem gösteriyorum ve özen gösteriyorum. Hayatta her şeye gerçekçi olarak ilerlemek lazım. Hiçbir zaman burada sana her şey süper olacak, güzel olacak, harika olacak demedim. İyi şeyler de olacak ancak seni zorlayan şeyler de olacak. Bazen kötü şeyler de olacak. Gerçek hayat bu. Bu sefer sen kendine ütopik bir hayat kurarsan gerçek hayata adapte olamazsın. Dersin ki ya şunu da toplumda duyuyorum. Bu arada bunu kendi çevremde, ya ben bunu kendi ailemde de duyuyorum. Kendi çevremde de duyuyorum. Danışanlarımda da görüyorum. Olsun, Allah görüyor. Çok güzel bir şey. Evet, Allah görüyor. O zaman iyiliği hak edene yapacaksın. Hak etmeyene değil. İyiliğin yerini bulmasını istiyorsan gerçekten zor durumda olan, ihtiyaç sahibi olan insanlar var. Onlara iyilik yapabilirsin. Bu gerçekten seni de tatmin eder. Onu da tatmin eder. İki taraf da iyi hisseder. Ama sen, ya sana düşman, sana kötü duygular besliyor, seni kullanıyor, seni sömürüyor, senin maddiyatını sömürüyor olabilir, senin duygularını sömürüyor olabilir, sana dair olan her şeyi sömürüyor olabilir. Olsun, Allah görüyor. Allah görüyor. E sen de yani kul da görsün artık. Allah görüyor da kul da görsün. Sen de gör. Önceki şunu hatırlamamız lazım ki sen kendi kul hakkını yedirmediğin zaman iyi bir kul olabiliyorsun. Sen kendi kul hakkına giriyorsan, kendi hakkına giriyorsan sen iyi bir insan değilsin. Sen kendini kandırıyorsun.
Gerçek iyilik önce kendine iyi temas edebilmekten geçiyor. Kendine iyi olamayan biri, kendi haklarını koruyamayan biri, kendi sınırlarını çizemeyen biri bir başkasına iyi olamaz. İyiymiş gibi davranır. Rol yapar. Mesele biraz daha artık farklı bir versiyona geçti. Farkında mısın? Biraz e, sert gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Neden? Hak edene, hak ettiği gibi davranmayı öğrenelim. Sen de artık kendi hakkını ver. Bazen birileri sana diyecek ki sen kötü bir insansın. Desin, kötü mü oldun? Muhtemelen sana bunu diyorsa onun isteklerini ve ihtiyaçlarını karşılamadığın için artık onun menfaatine değil de kendin için bir şeyler yaptığın için muhtemelen sana kötü bir insansın diyor. Yani bu alt metinde şu demek: artık seni kullanamıyorum. Artık senden fayda sağlayamıyorum. Artık sen benim işime yaramıyorsun, bu yüzden sen kötü bir insansın. Gerçek kötü kim? Bunu gör. Ve sana kötülük yapan birine de iyilik yapmaktan şu an itibariyle artık vazgeç. İyilik yapmak insanın ruhunu doyurur. İnsanı gerçekten besleyen bir duygudur. Dışarıda iyilik yapılmayı bekleyen çok insan var. Gerçek ihtiyaç sahiplerine maddi ve manevi destek olalım, olur mu? Hakkını da yedirmeden. Şunu da söylemeden edemeyeceğim. Fazla iyi niyet insanı kanser eder. Eğer çok hastalanıyorsan, geçmeyen bedensel ağrıların varsa, artık seni mutsuzluk, umutsuzluk ele almaya başladıysa, e bir şeyler dengede değil demektir. Kendinle yüzleşmeye hazırsan sor bakalım. Neyi fazlaca yapıyorsun acaba? Beni dinlediğin için sana yürekten teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kal, hoşça kal.